Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bu videoda arkadaşlar Brawl Pass Plus'ı etkinleştireceğiz. iki yüz yirmi T L bu arada, hatta pardon iki yüz on dokuz. Yani iki yüz yirmi T L olsa nasıl öderdik? Ve buradan arkadaşlar hiçbir ödüle dokunmadım. Yani sıfırdan ellinci kademeye kadar olan bütün ödülleri altılı üstü bir şekilde toplayacağız. Yani yüzden fazla bir ödül açacağız ve bayağı bir karakter kostüm falan alacağız bu videoda. Ve bu videoda arkadaşlar yetmiş sekiz bin beş yüz kupadan yetmiş dokuz bine de kasacağım. Yani hem bu videoda Brawl Pass'imizi etkinleştirip yüzlerce ödül açacağız, hem de beş yüz kupa kazanaraktan yetmiş dokuz bin kupa olacağız. Yani seksen bin kupaya da çok az kaldı. Gerçekten güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bu videoyu sizlerden yedi yüz beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan ilk öncelikle arkadaşlar Brawl Pass Plus'ı etkinleştirelim. Evet arkadaşlar, satın alım teslim edildi dedi ve tamam diyorum şimdi. Ve buradan arkadaşlar etkinleştir yazıyor ve çok hızlı bir şekilde Brawl Pass ödüllerini ve ekstra ö-, görevlerini açarsın falan diyor ve etkinleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass gerçekten çok önemli bir şey hesabımızın geliştirilebilmesi için. Harbiden bu arada fullledik tek seferde. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yüz beş yazıyor. Gerçekten yüz beş tane ödül var. Yani yüz beş tane ödül birikti, konuşamıyorum. Yani çok güzel bir video olacak arkadaşlar. İlerletmeden izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk öncelikle arkadaşlar elimizde üç bin iki yüz tane mücevher var. Hepsini toplayacağım. Bakalım kaç tane mücevherimiz olacak. Evet arkadaşlar, bütün mücevherlerimizi ve topladık ve toplamda altı bin dokuz yüz mücevherimiz oldu. Çok iyi oldu gerçekten bu. yüz beş ödülden de bu arada doksan iki ödüle kadar düştü. Yani toplamda on üç tane mücevher açtık sadece. Şimdi de arkadaşlar bütün altınları toplamak istiyorum. Şu an elimizde kırk iki bin altın var ve bütün hepsini topladığımızda kaç altınımız olacak görelim. Evet arkadaşlar, bütün altınlarımızı ve topladık ve toplamda yaklaşık altmış beş bin altına yakın bir altınımız var. Gerçekten çok fazla. Yani bayağı bir karakteri de yükseltebilecek duruma geldik ve şu anda yüz beşten toplamda yetmiş beşe düştü ve sadece mücevher ve altınları topladık yani. otuz tanesini yani ödüllerin toplamış olduk şu anda. Şimdi de arkadaşlar bütün elmasları toplayacağım. Bakalım şu anda bin üç yüz yetmiş üç elmastan kaç elmasımız olacak? Ve bütün elmaslarımızı da topladık arkadaşlar. bin beş yüz yirmi üç elmasımız oldu. Harbi bayağı bir elmasımız da birikti. Ve geriye altmış beş tane ödül kaldı arkadaşlar açabileceğimiz. Şimdi de bütün güç puanlarını toplamak istiyorum hızlı bir şekilde. Ve bunları da topladıktan sonra elimizde altmış tane ödül kalıyor. Şimdi de arkadaşlar yeni rozetleri, pinleri falan filan böyle boş şeyleri s-, açacağım. Ve kostümleri açacağım.
Arkadaşlar bütün rozetleri, pinleri ve spreyleri açtık. Şimdi de buradaki görmüş olduğunuz üzere kostümleri alıyoruz. Yani bu kostümler de gerçekten çok değişik kostümler. Zombie Eleven Lumi. Yani gerçekten harbiden bayağı bir değişikmiş. Şimdi buradaki ellinci kademedekindekini açıyoruz. Bu da mavi olan kostümü galiba. Bakalım bunun ismi neymiş. Ve dönmesi falan da bir ayrı bir şekilde geliyor. Küçük bir çocuk ambiyansı veriyor. Eleven Lumi yani bu da normal Lumi galiba. Buna da devam diyoruz ve yeniden bir tane oyuncu simgesiyle pin verdi. Ve buradan da arkadaşlar zihin hırsızı olan yeni oyuncu ünvanımızı da açmış olduk. Ve şu anda sadece arkadaşlar krediler ve star hediyeleri kaldı ve toplamda kırk sekiz tane ödülümüz var yani toplayabileceğimiz. Şimdi arkadaşlar kredileri toplayacağım. Şu an arkadaşlar açılan karakter Max Savaşçısı ve toplamda bin seksen altı tane krediyi önceden toplamışım. Ve şimdiki kredileri topladığımızda bakalım Max Savaşçısını açabilecek miyiz? Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bayağı bir kredi açtık. Yani büyük olan krediyi açmadım. Ve üç bin üç yüz seksen altı taneye kadar geldi. Yani iki bin üç yüz tane kredi verdi şu anda oyun bize. Bayağı bir verdi. Ve şu anda geriye yirmi yedi tane arkadaşlar ödülümüz kaldı. Ve bunlardan bir tanesi görmüş olduğunuz üzere burada bin tane kredi. Bunu alıyoruz ve artık sona kalan efsanevi savaşçımız Max savaşçısını da açıyoruz bu videoda. Yani gerçekten bütün efsanevileri de tamamladık. Bu da gerçekten bizim için çok önemli bir şeydi. Geriye sadece gizemliler ve ultra efsanevi savaşçı kaldı. Burada arkadaşlar dört tane birbirinden farklı karakter gösteriyor ama ben burada Fang'i seçmek istiyorum. Zaten elinde sonunda bütün karakterleri açacağız. Ve Plus'ta bir tane daha kostümümüz varmış arkadaşlar. Ben bunu unuttum gerçekten. Bunu da şimdi hızlı bir şekilde açıyoruz. Ve bu da Retro Eleven Lumi diyor. Yani buna da seçe tıklayalım artık. Ve üst tarafta arkadaşlar bütün ödüllerimizi topladık. Sadece bütün ödüllerimiz geriye kalanlar yani aşağı kısımda. Toplamda arkadaşlar yirmi altı tane star hediyesi açacağız. Bakalım bunlardan ne verecek. Hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. Bakalım arkadaşlar buradan da bir tane karakter çıkartırsak gerçekten bizim için çok iyi olur. Hızlı hızlı bu arada ekrana tıklamaya çalışıyorum. Belki parmağımın sesi bile geliyor olabilir arkadaşlar. Hatta oyun kasmaya başladı ama hiç süper endere bile çıkamadık. Full enderde takılı kaldık. Oha yine ender. Gerçekten oyun bug'a girdi galiba. Destansıya kadar çıktı ve yüz elli kredi verdi. Gerçekten bu krediyi vermesi bizim için çok iyi oldu. Yani karakter atmıyorsa bile bari kredi versin arkadaşlar. elli tane güç puanı verdi şimdi. Yani bir efsanevi star, star hediyesi vermesini bekliyorum bu arada normal bir kredi, star hediyesinden. Konuşamıyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Yani bir tane Max savaşçısını açtık ama başka bu arada karakter açabileceğimizi düşünmüyorum derken destansıya kadar fırladı ve Mandy'ye bu arada yeni bir pin tarzı sprey verdi galiba. Ve devam ediyoruz. yirmi üçüncü kademeye kadar gelmişiz arkadaşlar. Yani bu videoda arkadaşlar bu arada kasacağım beş yüz kupayı o sıfır kupalı karakteri ellemeyeceğim. Yani yine full yüksek kupalı karakterleri falan kasmaya çalışacağım. Yüksek ihtimalle sekiz yüz kupalara kaldığımız yerden devam ederiz. Bu videoda da galiba beş tane karakterimizi sekiz yüz kupa yapacağız ve gizemliye kadar çıktı. Ve Edgar abi, Edgar'a gitti kostüm attı. Yapacak bir şey yok. Hiç yoktan iyidir. Yani gidip de Ender atmasındansa hiç yoktan bir kostüm bile, bin mücevherlik kostüm bile iyidir arkadaşlar.
Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz dokuzuncu kademeye kadar geldik. Ve bu arada hiç de güzel bir şey çıkartamadık. Yani öyle tatmin edici bir şey çıkartamadık arkadaşlar. Zaten oyunun bize birazdan vereceği ellinci kademede biz efsanevi star hediyesi var ama ben onun haricinde bir efsanevi star hediyesi arayışındayım şu anda. Ve galiba vermedi. Hatta şurada da arkadaşlar bonus ödüllerde de üç tane var. Hızlı bir şekilde onları da açmak istiyorum. Verirse artık. Full Ender'den devam ediyor. Abi destansıya kadar çıktı bakalım. Bundan da yüz elli kredi verdi. Gerçekten bu da çok iyi oldu. Ve Feng'i açmamıza da son olarak bin altı tane kredi lazım ve gerçekten Supercell bizi şaşırttı arkadaşlar. Hiç efsanevi atmadı. Bir tane gizemliye çıktık bir de. Yani bu videoda çok şanssızlık. Hızlı bir şekilde bu efsanevi star hediyesini açalım ve bir karakter vermesi dileğiyle derken Piper'a gitti, kostüm attı. Ve Bayraktar Piper. Bayraktarı duyunca arkadaşlar İHA SİHA falan aklıma geldi şu anda. Yapacak bir şey yok. Karakteri kendi emeğimizle, kendi şeyimizle açtık. Ve açamamış olduğumuz son olarak on tane karakter kaldı. dokuz tanesi gizemli, bir tanesi ultra efsanevi case. Yani bunları da zamanla açarız arkadaşlar. Bakalım burada şu anda elimizde ne var? Max savaşçısı var. Kostümümüz yokmuş ve arkadaşlar bunu şimdi sizlerle beraber yedi seviyeye yapmak istiyorum ve aksesuar açacağız. Buradan arkadaşlar voltaj makinası olan aksesuarını açmak istiyorum. Kendi kendine cam falan tazeliyormuş. Ve burada da kayıtlarda bir ödülümüz daha var. yirmi beş destansı kostüm topladan yüz tane daha kayıt puanı verdi bize. Yani arkadaşlar elimize ne geçti? iki tane falan kostüm verdi yani tabii ki star hediyelerinden çıkan. Bir tane de arkadaşlar kendi emeğimizle Max savaşçısını açmış olduk. Hiç yoktan iyidir diyelim arkadaşlar. Ne diyelim yani şimdi. Yani elimizde biraz mücevher birikti, altın birikti ve biraz daha elmasımız arttı. Zaten şuraya arkadaşlar markete karakter teklifi gelse direkt satın alacağım yani elmasla. Ve buradan bu arada ismimizin rengini de değiştirmek istiyorum. Ve her zamanki gibi yeniden yeşil yapacağım arkadaşlar, İmparator abi gibi. Evet arkadaşlar, şimdi zurnanın zırt zort dediği yere geldik. beş yüz kupa kasma aşamasındayız arkadaşlar şu anda. Yani yetmiş dokuz bin kupa olduğumuzda bakalım neler verecek. bin altın, iki yüz altın, elli kredi falan filan, yani boş boş şeyler veriyor. Full altın veriyor arkadaşlar. Oyun full altına çalışıyor galiba. Ve sezonun bitmesine de on beş gün kaldı arkadaşlar. Bakalım bu on beş günde yüz bin kupa olabilecek miyiz? Sizler ne düşünüyorsunuz? Olacak mıyım, olamayacak mıyım? Yorumlar kısmında buluşalım. Şimdi arkadaşlar beş yüz kupamız kaldı ve şu an elimizde bu Max savaşçısı hariç yedi tane savaşçımız arkadaşlar yedi yüz kupa, full sekiz yüz kupalara kastığımızdan dolayı bu videoda da beş tane karakteri yedi yüzden sekiz yüze kasacağız. O zaman arkadaşlar lafı daha da fazla uzatmadan ilk öncelikle Sam savaşçısıyla başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda toplam kupamız yetmiş sekiz bin dokuz yüz elli üç. Şu anda görmüş olduğunuz üzere Buster, Sam, Lumi ve Gale savaşçısı sekiz yüz kupaya en yakın olan karakterler. Ama arkadaşlar bir tane karakteri de yanlışlıkla zaten videonun en başında, yani video dışarısında sekiz yüz kupa yaptım. Yani en başında da videonun söylediğim üzere beş tane karakteri yedi yüz kupadan sekiz yüze kasıyoruz. Şimdi sizlerle beraber Buster'ı, Sam'i, Lumi ve Gale savaşçısını sekiz yüz kupa yapmak istiyorum ve haritamız Lotus haritası. Ve bu arada arkadaşlar baş aşağı hesaplaşmasında tekrardan artı eksi şeyleri geri gelmiş. Vallahi bu da çok güzel oldu ve arkadaşlar burada mister P etkinliği var ve biz yapamıyoruz çünkü üç ve üç oynamıyoruz. Şu anlık oynamıyoruz. Yani ben aslında şunu da diyebilirdim arkadaşlar. Yani yarın bir gün zaten üç ve üç oynayacağım. Şimdi oynasam ne fark ediyor diyebilirdim.
Ama arkadaşlar ben yarın bir gün yüz bin kupa olduğumda buranın direkt böyle S S'ini alacağım. Gönderiler kısmına çakacağım arkadaşlar. Yani diyeceğim bakın bu da bizim farkımız, anladınız mı yani? Neyse o zaman ilk öncelikle Buster Savaşçısını sekiz yüz kupa yapalım. Evet arkadaşlar, yeni maça başladık. Hızlı bir şekilde arkamızdaki ilk yükü alalım. iki bin iki yüz hasarı var arkadaşlar. Dibinden tabii ki de uzaktan vurunca da bin iki yüz seksen. Yani belki bunu bilmeyenler vardır diye söyledim. Çok basit bir şey aslında bu. Yani ben arkadaşlar bunu çok fazla bilmezdim. Yani sonradan dikkat etmeye başlayınca anladım. Ve şu anda biz sadece yüklere odaklanmışken bile dört kişinin elenmesi gerçekten çok hızlı eleniyorlar. Hatta bir kişi daha gözümüzün önünde elendi şimdi. Vallahi biz de hala yük peşinde koşturuyoruz arkadaşlar. Dördüncü yükümüzü almış olduk ve şu anda yaklaşık hasarımız üç bin falandır. Yani şu an ilk beşe girdik, aksesuarımız yerinde, keyfimiz yerinde, daha alanın gelmesine var. İlk dörde girdiğimiz zaman zaten sekiz yüz olmuş oluyor. Geçen videolarımda da söylemiş olduğum üzere arkadaşlar, kupa kasmak zor değil, sadece zaman ayırmanız önemli olan. Yani değer mi? Değmez arkadaşlar açıkçası. Gerçek hayatınıza, okulunuzda, sevdiklerinize, ailenize harcarsanız o zamanınızı daha iyi olursunuz. Yani kendinizi geliştirin arkadaşlar. Ben bunu sadece bir içerik olarak yapıyorum. Yani YouTube'a video üretmeseydim kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey yapmazdım. Aksine Brawl Stars'ı günde yarım saat bile oynamazdım. Yani ben bu oyunu burada kötülemiyorum arkadaşlar. Sadece olanı söylüyorum. Kendi düşüncelerim bunlar. Tabii ki isteyen istediğini yapabilir. Şimdi ilk dörde de girmişken şurada bir Cordelius vardı. Daha demin kendince bize sıkmaya çalışıyordu o yarım akıllı. Bakalım bulabilecek miyiz? Ve tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yani gerçekten çok mutluyum. Ve burada bu arada şu Gale'i yakalarsam benim için çok iyi olacak ama çok yanlış bir atak yaptım ve saldım zaten. Yani istesem kaçardım ama zaten hedefimize ulaşmışız. Ne gerek var? Birinci olamayacaksam çok da önemli değildir benim için. Ve sekiz yüz dört kupaya kadar Buster Savaşçısını çıkarttık. Ve yetmiş dokuz bin kupa alabilmemiz için son olarak kırk dokuz kupa kaldı. Şimdi de Sam Savaşçısını sekiz yüz kupaya kasıyoruz arkadaşlar. Bunun da altı kupası kalmış. Şu anda Sam Savaşçısını da sonunda sekiz yüz üç kupaya kadar getirmiş olduk ve toplam kupamızla da yani geriye kalan otuz kupamız kaldı. Aşağıda da arkadaşlar iki tane bonus öğemiz var. Bakalım bunlardan ne çıkacak bu star hediyelerinden. Hiç de güzel bir şey vermiyor artık Supercell. Ne oldu bu Supercell'e ya? Ve şu anda Lumi ile Gale Savaşçısı kaldı. Hızlı bir şekilde Lumi'yi de yapalım. Bu arada üç tane kostüm açtık bu videoda. Zombie on iki Lumi'yi tercih ediyorum. Yani bir denemek istiyorum bunu da. Evet arkadaşlar, şu anda Lumi Savaşçısını sekiz yüz altı kupaya kadar getirdim ve toplam kupamızla beraber yani toplamda on sekiz kupa kaldı yetmiş dokuz bin kupaya. Şimdi de Gale Savaşçısı ile geriye kalan şu on sekiz kupayı da kazanalım artık. Vallahi yetti ya. Tertemiz bir şekilde birinci oldum ve tam tamına sekiz yüz kupa Gale yaptım. Bu arada çok çok güzel bir performans sergiledim. Yani şu anda arkadaşlar yetmiş dokuz bin kupa oldum, biraz gerildim tekrardan. O en son gör, izlemiş olduğunuz maçta var ya, iki kişinin bana oynaması gerçekten adam değil onlar var ya. Harbi ayar oldum şunlara. Yani nerede o laleler? Neyse ödüllerimizi falan da açtık bu arada bu arada. Videonun sonuna geldik arkadaşlar ve profilimiz de şu anda bu şekilde gözüküyor. Açılırsa artık şu lanet oyun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.